Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ENKA Graphics'e hoş geldiniz. Ben Enes.
Ben Ümitcan.
Ve bugün sizinle birlikte nasıl banner yapılır, nasıl tasarım dizaynlanır bunu anlatacağım. Biraz <laughs> heyecanlandım. Normalde bir oyun kanalım var. Kanalın aşağıdaki açıklama kısmında da linkleri var. Ona da gidip bakabilirsiniz. İlk defa sesli bir video çekiyoruz. İsterseniz şöyle küçükten başlayalım. Bugün size anlatacağım şeyler Cinema 4D'de Cinema 4D rigini şey yapma, extrude'lama.
Evet.
Ah, senin o görmen benim bilgisayarımın anasını ağlatıyor. <laughs> Şimdi şöyle bir sistem yaptım ben. Yani sistem dediğim şöyle bir tasarıma imza attım. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir tasarım elde ettim. Güzel bir gölgelendirme. Evet, nasıl olmuş?
Güzel kanka.
Ve bu tasarımı şu şekilde banner'a oturtabildim. Şöyle göstermek isterim. Şunları kapatayım. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir banner'a oturtabildik. Ümitcan ve benim katkılarımla size şu yazının nasıl yazıldığını sonraki bölümlerde göstereceğim. Biraz heyecanlıyım. İlk defa bu kanala sesli video atıyorum. Şimdi başlayalım isterseniz. Şimdi bu rig'i bizim hareket ettirmemiz gerek ve bu rig'i hareket ettirebilmek için gördüğünüz gibi buralarda kemik denilen yerler var. Bu kemik denilen yerlere bir kez tıkladığınızda burada güzel güzel şeyler çıkıyor. Mesela böyle yaptığınızda falan bunu hareket ettirebiliyorsunuz. Fakat ben daha çok size şunu tercih ediyorum. Şöyle yapın. Tamam mı? Bugünkü hani rig'in dizaynında pek iyi olmayacağım arkadaşlar. Çünkü hep sizin için çekiyorum. Şöyle bir cape'i de hava dalgalandırmak isterim. Şöyle yapalım. Çok güzel. Ya ben bu skin'i seviyorum. Benim skinim değil. Onu hemen söyleyeyim buradan. Şöyle ilk baş bir bacaklarını açalım gençler. Ve bunun yanında 24 Kasım'da şu an 24 Aralık'ta şu anda ayın 20'si Kasım olarak. Ben video depoluyorum çünkü okullarım var bildiğiniz gibi, artık lisedeyim. Ümit, lisede olmak çok boktan bir şey ya. Ümit diyordu da inanmıyordum bak. Evet, azıcık istersen muhabbet edelim. Nasılsın kanka?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
İyi. Şöyle bir koşuyor efekti vermek istiyoruz.
İyiyim.
Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir koşma efekti verdik. Şurada gördüğünüz gibi buna basıp şunu şöyle yaptığınızda biraz da böyle indirdiğinizde size baktığını gösterebilirsiniz.
Kafası.
Ve biraz daha şöyle şunu çevirdiğinizde çok güzel bir efekt sağlıyorsunuz. Şimdi bu HBR FMR'ye basıp 5.0 Options'a bastığınızda hemen unutmadan şuradan da söyleyeyim. Şurada skin yazıyor. Skin. <laughs> Skin yazıyor. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Bunu unutmayın.
Şimdi buradan sağ eline ne verelim kanka? Diamond kılıç mı verelim?
Olur.
Diamond kılıç verelim. Gördüğünüz gibi güzel bir diamond kılıç verdik eline. Birazdan bu diamond kılıca da güzel şeyler yapacağız. Ya da böyle biraz eğdirelim şunu. Değil mi kanka?
Aynen.
Şöyle almak istiyorum. Okey, çok güzel. Ve daha sonra sol eline ise demirden bir shovel vermek istiyorum. Aynen. Hop, shovel değil. Axe. Iron axe. Çok güzel. Biraz daha şu elini böyle almak istiyorum. Ve aynı zamanda da şunu şöyle almak istiyorum.
Ha, o kazma mı?
Kanka balta. Şöyle yapalım. Çok güzel oldu, değil mi?
Aynen.
Şimdi size şu anda gereken birkaç şeyden biri de artık karakterinizle biraz oynayabilmek. Zaten bu karakterle biraz oynayabildiğiniz anda Cinema 4D'nin rig parçalarını öğrenmiş oluyorsunuz. Şurada Layers diye bir şey yazıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Buraya basıp şurada iki tane bunların kilidi var. Buna basıyorsunuz. Açıyorsunuz. Şimdi HBR Firmware gidip Head Second Layer basıyorsunuz. Daha sonra şunu şurasına basıp Mesh Head. Ona basıyorsunuz. Nerede ben şu an bulamıyorum. Head diyorsunuz. Ve açılmamış. Bazen böyle olabiliyor. Şunu açın yeniden. Bakın gördüğünüz gibi hemen açıldı. Head'ten Mesh Head. Mesh Head'i de açıp Mesh Head'e basıp hop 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 hop. Mesh Head'i alın ve şöyle çekin. Gördüğünüz gibi karakterimizin kaskı ortaya çıkmış oldu. Şimdi Ümit, sence ne yapacağız buna?
Ne yapacağım?
Sana ne? Şimdi şöyle bir basalım şuna. Mesh Head, Remote. Niye olmadı lan? Bir dakika. Bir dakika ya. Oğlum bu ne la? Çok garip bir şey ya. Oğlum bu Mesh Head gibi değil ki. Bir dakika gençler ya. Şimdi bir dakika. Şu layers'tan şunu kapatmak istiyorum. Ümit izliyor mu?
Ha.
Kaçırma bak, bir daha anlatmam. Şimdik.
Ümit. Oh Ümit var. Şimdi oğlum neden böyle oldu lan? Garip oldu. Çok garip oldu şu anda. Ya tamam, saçı böyle kalsın. Bırak ya. İstemiyorum, saçı böyle kalsın. Ben size hemen kılıcı göstereyim. Siz zaten yaparsınız. Şimdi bakın. Şuna basıp şu kılıca tıklayın. Tamam mı gençler? Tıkladıktan sonra bunu alın. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Ama diğerinde olmadı nedense. Çok garip bir nedenden dolayı. Buradan Others'ı alın. Tamam mı? Şimdi başlayın. Shift tuşuna basılı tutup şöyle başlayın seçmeye. Ben bunu seçtikten sonra devam ettireyim. Bir dakika. Evet arkadaşlar.
Kanka seçtin mi?
Devam ediyor muyuz? Evet, devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi ben buraları seçtim. Shift tuşuna basıp ananı. Oha, ne oldu lan? Şöyle seçtim. Ben burayı sağ klik extrude yapıyorsunuz ve burada 0 çıktı. Bunu 3'e alalım. Gördüğünüz gibi burası biraz extrude'landı. Yani dışarı çıktı. Şimdi bunu böyle seçelim. Tamam mı? Yani ben bunu böyle yaptığımda gayet güzel oldu. O yüzden size de yapmanızı tercih ederim. Burayı da seçtim ve extrude dediğimde burayı da 5 yaptım. Gördüğünüz gibi burası gayet havalı oluyor. Bakın. Şöyle zaten bu render'da daha da açık şekilde bariz oluyor. Fakat daha şu an pek değil. Şimdi ben bunun bir...
Enes benim bir yere gideceksek eve gitmem lazım aga benim hiç. Annem cüzdanını almamış.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ya arada sırada kesmek zorunda kalıyorum. Ümit'le çekmenin zararları bunlar hep. Ah Ümit ah. Ha bak, bu sefer olacak. Evet arkadaşlar, şimdi olacak. Şuna bir tıklayalım. Tamam mı? Daha sonra bunu alalım. Gördüğünüz gibi Ümit oldu. <laughs> Şöyle başlayalım seçmeye. Ümit bak, öğren, bir daha anlatmayacağım ha.
Kanka yine kes.
Tamam mı?
Kanka bence yine kanka.
Ha?
Kanka seçmek için bekletme çocukları bari. Kes yine.
Şimdi buraya gençler extrude diyelim. Buraya 2 diyelim. Daha sonra hop şöyle seçelim. Hop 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 hop. Burayı da 3 diyelim. Ya da biraz az kaldı. 4 diyelim. Şurayı da 4 yazalım. Ve daha sonra şöyle hop seçelim. Buraya da tekrardan 3 yazalım. Ve yanlış oldu. Tabii ben size nasıl yanlış yapılır, yapılmaz, yani nasıl yanlış yapıldığını gösterdim. Siz yanlış yapmayın. <clears throat> Şimdi buraya yeniden 5 yazdık da. Yok ya 5 yazmayalım gençler. 3 yazalım. <clears throat> Bence böyle olmalı.
Oha.
Bence böyle olsun. Ve daha sonra shift yaparak bunu da seçip 3 diyorum. Evet, çok da güzel oldu. Şimdi bunu alıyorum ve yeniden karakterime sokuyorum. Ayıptır söylemesi yani. <laughs> Niye olmadı lan?
Sokuluyor. Sok.
Sokacağım oğlum mu? Tam oldu galiba. Tam mı soktum?
Bilmiyorum bir bak. Aynen tam.
Yok lan, daha tam değil.
Tam sokmuşsun.
Yok yok, daha değil.
Daha da değil.
Şu anda tam mı oldu? Gördüğünüz gibi. Şöyle bırakalım arkadaşlar. Şöyle. Daha sonra buraya 1920 çarpı yeri 1280'e 720 yapalım. Tabi bunlar sizin kendinize kalmış. Save diyelim. Buradan kaydetmek istediğimiz yere basalım. Böyle böyle falan. Lightroom kullanırsanız bunları elemenize gerek yok. Ama Lightroom kullanmazsanız Alpha Channel'ın açık olması ve buranın da PNG olması gerekli. Oh, bakıyorum atladığımız bir yer var mı diye. Şu anda pek atladığımız bir yer gözükmüyor. Extrude'u anlattık ve karakterin dizaynlanmasını anlattık. İsterseniz bir render alalım. Bakalım nasıl olacak. Ümit. Kanka heyecanlı mısın? Bakalım ortaya çıkıyor karakterimiz.
Kanka render uzun sürer mi?
Bilmiyorum, ben bir durdurayım. Çünkü sürecek yani. Hemen devam edelim. Evet gençler, devam ediyoruz. Rigimizin renderı bitti. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şey oldu değil mi kanka?
Aynen kanka.
Cidden güzel oldu lan, beğendim bak. Ben bunu herhalde bannerlarımda kullanırım artık. Bizden bugün bu kadar. Cinema 4'te extrude'lamayı, yani şu saçları böyle yapmayı ve daha sonra da burayı yapmayı ve kaliteli rig render almayı anlattım. Kendinize çok iyi bakın gençler. Takipte kalmayı unutmayın. Daha çok sesli video için 5 like, yani 5 like geçtiğimiz anda yeni video geliyor bildiğiniz gibi. Kendinize bakın. Hoşçakalın.